Ne oldu?
Oraya mı açayım?
Şu ışıkları yakın.
Tamam burası işte burada burası. Tamam.
Gel böyle. Gel böyle. Işıkları yak. Geçin şöyle.
Fener var mı?
Herkes yere geçsin. Geç abicim geç. Beklemeyin geçin. Geç hızlı bir şekilde. Maskeleri takın. Geç. Geç beklemeyin geçin.
İçeri.
Geçin.
Abi anahtar versene. Bizde anahtar var burada.
Siz de devam edin.
Tamam ne oluyor abi?
Devam edin. Devam edin. Hızlı bir şekilde.
Anahtar ver anahtar.
Geç. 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 Geç.
He? Baba bir dakika dur, anahtar aldım anahtar. Ben gitmiyorum ya, gitmiyorum ben.
İçeri, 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 içeri.
E, anahtarı alayım orayı açayım da.
İçeri gir. İçeri gir.
Anahtarı açayım.
Tamam gir gir. Açma bir yere gir.
İçeri gir.
Anahtarı al diyorum. E siz beni dinlemiyorsunuz ha. Baba oranın anahtarı nerede?
Geç, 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 geç. Geç yere. Herkes şöyle bir araya toplansın. Siz de gelin.
Dur anahtarı bulayım açayım.
Geç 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 otur geç otur geç otur geç otur, bekleme ayakta.
Anahtar buldun mu?